Bütün yemekleri çok güzel hazırlamışsın canım kızım. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim baba. Sen de şu sucuklu yumurtayı çok güzel hazırlamışsın.
Evet. Güzel yapmışım bence de.
Evet, evet.
Çayımız hazır mı? Evet, neredeyse hazır. Şimdi bu yemekleri hazırlarken nelerden faydalandın acaba? Biraz anlatır mısın bana? Belki annen görür, annen de anlar, belki nasıl hazırlanacağını bilir.
Yemek yersek daha güçlü oluruz.
Hı hı.
Daha uyanık oluruz.
Evet.
Böyle
Hı.
daha hızlı büyüyormuş gibi oluruz sanki.
Evet, bana biraz ekmek verir misin? Azıcık olsa yeter. Çok fazla yarısına bölmene gerek yok. Çünkü ben seni bölünce daha tatlı geliyor bana ekmek. Elinde bal mı var ne? Heh, aferin. Oh, çok güzel kokuyor kız. Harikasın.
Hı hı.
Şimdi anlat. Anne anlatmaya devam et.
Yemek yiyince böyle daha dik duruyorsun. Daha canlı duruyorsun.
Evet. Hı hı.
Daha hızlı koşabiliyorsun.
Evet.
Daha enerji alabiliyorsun.
Hı hı.
Hem saçlarımız hem en çok enerji harcayan neremiz biliyor musunuz?
Neremiz kuzucuğum?
Saçlarımız.
Ha. Aa, ben bunu hiç bilmiyordum. Sana çok teşekkür ederim bana bunu öğrettiğin için.
Teşekkür ederim.
Başka? Anlat.
Şimdi sen bana bildiklerini anlat baba.
Tamam. Bak şimdi. İki tane parmağımız var ya.
Hı.
İki parmak daha. Toplam kaç parmak eder? Dört.
Evet.
Gördün mü, ben bunu biliyorum.
Hı hı.
Ben bildiğim buydu.
Hı. Biraz daha anlat.
Mesela gökten yıldız yağınca
Hı.
saçlarımıza sim olur.
Evet. Benim saçlarımda bir kere sim olmuştu şurada şöyle.
Hı hı.
Onun dışında bak. Mesela güneş parlıyor ya.
Hı?
Niye parlıyor biliyor musun?
Neden?
Böyle sen o kadar parlaksın ki
Hı?
güneş senin içinde parlamaya utandığı için uzağa gitmiş, uzaktan parlıyor.
Hı.
Evet. Mesela dünya bu kadar güzel ya.
Hı?
Niye güzel biliyor musun?
Niye?
Sen varsın diye.
Hı.
Bunlar hep önemli ayrıntılar.
Hı hı.
<laughs> Pek tatlısın. Yumurta niye bu kadar tatlı biliyor musun?
Niye?
Sen yumurtayı kırdığın için.
Hmm.
Gerçekten harika olmuş. Ellerine sağlık canım kızcığım.
Teşekkür ederim baba. Sana da ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Peki söyle bana.
Hı.
İleride bir gün bana o oralarda seslenirken
Hı.
ne olmak istiyorsun? Yani ne olmuş olmak istiyorsun o zaman?
Bir ressam.
Müthiş. Başka?
Hakem.
Müthiş. Başka?
Başka bir şey düşünmüyorum galiba.
Doktor falan da olabilirsin ara sıra.
Hı hı. Aklıma gelmemişti doktor.
Yüzücü de olabilirsin.
Evet. Konuşmaktan aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Olabilir bazen öyle şeyler.
Hı hı.
Bence simitlerini de yemelisin.
Ben ilk önce yumurtamı yiyeceğim.
Harika mı?
Hı hı.
Niye harika biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sen dokundun diye.
Hmm.
Çünkü Teke ailesi dokunduğu her şeyi güzelleştirir.
Hı hı.
Dokunduğun her şey çok güzel olur. Anladın mı?
Hı hı.
Bana bir dokun. Ay, birden güzelleştim.
Hı hı.
Daha güzeldi. Daha daha güzel oldu.
Hı hı.
Mesela.
Çok güzeldim.
<laughs> Çok güzelsin. Ne kadar da harika.
Hı hı. Hem de o kadar ama o kadar çok harika.
Hı hı.
Neden çok harika? O kadar ama o kadar çok harika. Ben biliyorum.
Neden?
Çünkü sürekli dokunuyoruz.
O yüzden. Ben diyorum nasıl bu kadar harika olunabiliyor?
Ben de ilk başta öyle diyordum. Ama düşündüm düşündüm, aklıma bu geldi.
Hı hı.
Aklıma o gelmeseydi anlatamazdım.
Hı hı.
Büyük mü verdik? Yok.
Şimdi bize çayı kim koyacak?
Ben küçük olduğum için dolduramam.
Ben de büyük olduğum için böyle çayın gelme küçük geliyor. O yüzden dolduramam. Ne yapacağız? Kim bekleyeceğiz?
Annemi.
Annem bizim hizmetçimiz mi kız? O benim biricik sevgilim.
<laughs> Kardeşim de benden daha küçük. Annem bizim hepimizden orta boy.
Hmm. O zaman ne yapmamız gerekiyor?
Bilmem.
Bir çözüm bulmak lazım buna.
Hı hı.
Var mı böyle aklında bir şey?
Yok. Senin var mı? Senin var mı baba?
Hı hı.
Söyle bakalım fikrini.
Bir otel satın almamız gerekiyor.
Hı?
Otel satın almamız gerekiyor.
Hı?
Oteldeki insanlara da para vermemiz gerekiyor.
Hı?
Sonra onlara lütfen bizim çayımızı koyar mısınız dememiz gerekiyor. Onlar da bizim hemen çayımızı koyarlar.
Neden?
Çünkü onlar çalıştıkça, yani bize çay koydukça para kazanacakları için onlar da kötü hissetmemiş olurlar.
Hı hı. Evet, bu iyi plandı.
Evet.
Ne zaman başlayalım?
Bence hemen bugün başlasak iyi olur.
Yemeğimizi bitirelim. İlk önce güç alalım benim dediğim gibi.
Tamam. Peki büyük bir havuzlu mu olsun, nasıl olsun alacağımız otel? Onu düşün bir önce.
Havuzlu olsun bence, havuzlu.
Evet, iki tane, üç tane asansörü olsun.
Hı hı.
Kapalı yüzme havuzu falan da olsun.
Ha, biliyor musun? Benim arkadaşım Elif ve Antalya'daki evime gittiğimde iki tane asansör var dedim. O da bir tane asansör olacağını düşündü. Ama gerçekten de iki tane asansör vardı.
Ama o bilmiyor ki hiç.
Hı hı.
Bizim Antalya'daki evimize hiç gelmedi o.
Hı hı.
Keşke gelseydi gösterirdik.
Hmm.
Geldiyse de beni tanımıyordur o.
Evet.
Yoksa biz o asansörlerden birine gitmiştik.
Evet.
Artık o asansörlerin ikisinden birine de ikisine de bir adım koyalım. Ama ikisinin adı da farklı olsun.
Tamam. Ne olsun mesela?
Bilmem.
Simitleri bitirmen gerekiyor biliyorsun değil mi? Ben bir çay koyayım.
Evet.
Sen de ister misin?
İsterim.
Tamam.
Ama biraz şekerli biraz.
Tamam.
Şekeri ben atarım.
Otelimiz var mı şimdi? Kim koyacak bizim çayımızı?
Şekerimiz yok. Hani sen koyacaktın ya.
Ha, başka çaremiz yok. Otel alana kadar ben doldurayım bari çaylarımızı.
Hı. Tamam.
Çünkü annene de kıyamıyorum, sana da kıyamıyorum, kardeşine de kıyamıyorum. Bu işin sonu ne olacak böyle?
Biz de sana kıyamıyoruz.
Canım kuzum. Evet, buldum bir bardak.
Şurada da bir bardak vardı. Ama olsun. O bardağın hangisi şurada var. Ne olsun o. Bu çay bardağı hangisi biliyor musun?
Hangisi acaba?
O küçük olandı. Küçük olan çay bardağı. Bu çay bardağı, o su bardağı.
Öyle mi?
Evet.
Dur bakalım.
Susadığımızda
Şekeri.
kaşık.
Dur bakalım kaşığı.
Teşekkür ederim baba.